Merhaba arkadaşlar, bugün burada görmüş olduğunuz mağaralara inip içerideki yaratıklarla savaşacağız. Mağaraların her biri birbirinden eğlenceli arkadaşlar. Mağaralarda burada görmüş olduğunuz yaratıkların hepsiyle savaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mağaralara iniyorum. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü brainrot karakteri var. İlk baştan başladım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi
Tung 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 sahur.
Tung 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 Sahur var. Burada ise
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino var. Burada da arkadaşlar
Capu capu cappuccino assassino.
Capuccinoassassino var arkadaşlar. Son olarak da Bırbır Patapim var.
Brr brr patapim.
Evet, Bırbır Patapim. Arkadaşlar videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar mağaraların her biri gerçekten birbirinden eğlenceli. İlk başta hangisiyle başlasam ilk başta Tung Tung Sar'la başlayacağım.
Tung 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 sahur.
Evet, Tung Tung Sar'la. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi portal var. Portala atladığım zaman arkadaşlar beni bir tane mağaraya ışınlayacak. Orada da arkadaşlar Tung Tung Sahur olacak. Evet Tung Tung Sahur olacak. O zaman atlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 1 2 3. Olamaz. Olamaz. He? Nereye geldim lan ben? Burası neresi böyle? Arkadaşlar şuraya bakın. Nereye geldim lan ben? Bir saniye. Burada silah var. Acaba onu alsam mı ya? Yok yok. İlk önce burayı anlamam lazım. Burası neresi böyle? Peki ben ne yapacağım şimdi? Hı?
Boneca ambalabu.
Boneca Ambalabu. Nereden çıktın sen böyle? Ne yapıyorsun?
Boneca ambalabu.
Ne yapıyorsun sen Boneca Ambalabu? Ha? Nereye gidiyorsun Boneca Ambalabu? Bekle beni, ben de geleyim. Hı? Yoksa bu kapıyı mı açacaksın? Bekle. Hı?
Trallallero trallallà.
Arkadaşlar tralero tralala çıktı, şuna bakın. Oha! Boneca Ambalabu. Şuna bakın. Bekleyin. Şimdi nereye gidiyorsunuz? Tralero tralala bekle. Hı? Yoksa bu kapıyı mı açacaksınız şimdi? Acaba buradan kim çıkacak? Hı?
Scimpanzini bananini.
Şempanzini bananani çıktı. Evet, şuna bakın arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi nereye gidiyorsunuz? Yoksa bu kapıyı mı açacaksınız? Bekleyin bekleyin.
Bombardiro crocodilo.
Oha! Arkadaşlar çıkan kişiye bakın. Bombardinocrocodilo. Arkadaşlar 4 tane brainrot karakteri çıktı her bir tane evden. Hı? Bana para verdi. Çok teşekkür ederim brainrot karakterleri. Hı? Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur geliyor. Brainrot karakterleri bekleyin. Bombardinocrocodilo bekle gitme. Olamaz. Tung Tung Sahur parayı çaldı. Lütfen bana zarar verme Tung Tung Sahur, lütfen.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Lütfen. Her istediğini yaparım. Zaten parayı da çaldın. Nereye gidiyorsun Tung Tung Sahur?
Hı? Şuna bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Tung Tung Sahur nereye gitti ya? Ulan Tung Tung Sahur, ulan Tung Tung Sahur. Arkadaşlar hem parayı çalıyor hem de brainrot karakterlerini korkutuyor. Şuna bakın. Ulan ben sana bunun hesabını vermez miyim Tung Tung Sahur? Evet, buraya gittim işte. Şuradan silahlarımı alayım. Şu mermimi de alayım. Güzel güzel. Şimdi bittin Tung Tung Sahur. Şimdi bittin. Hı? Arkadaşlar Tung Tung Sahur çıktı ve gözetleme kulesinde de Sprunkiler var. Evet, Sprunkiler. Ulan Tung Tung Sahur, hemen parayı geri ver yoksa seni gebertirim.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ulan şuna bak ya, bir de benimle dalga geçiyor Tung Tung Sahur. Sen ölmek mi istiyorsun? Peki Tung Tung Sahur, bunu sen istedin o zaman. İlk önce şu karakterleri öldüreyim de. Evet, saldırmaya başladılar. Şuna bakın. Ulan Sprunkiler, gelin buraya, gelin buraya. Sizi şimdi geberteceğim.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ulan yaklaşma bana, olamaz olamaz olamaz. Nasıl saldırıyor?
Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Şuna bakın. Öl Sprunki öl. Evet. Şimdi sen de Tung Tung Sahur gel bakalım buraya. Nesin sen, Tung Tung Sahur musun nesin? Seni gebertmem lazım.
Hi.
O paraları çalmayacaktın Tung Tung Sahur. Seni şimdi geberteceğim. Ulan öl artık öl artık, şuna bakın ya. Daha kaç tane vuracağım? Sonunda öldü. Tamam, güzel güzel. Güzel de burada bir tane kapı var. Ama arkadaşlar bu kapıyı açamıyorum. Çünkü anahtar lazım. Ama anahtarı nereden bulacağım? Anahtar nerede? Hı? İşte burada. Anahtar burada. Hemen almam lazım şu anahtarı. Şimdi açabilirim bu kapıyı. İşte açtım. Evet. Şimdi artık bu mağaradan çıkabilirim. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü? Tung Tung Sahur brainrot karakterlerini hem korkutuyor hem de onların parasını çalıyor. Özür dilerim brainrot karakterleri, paranızı geri getiremedim ama sizin intikamınızı aldım Tung Tung Sahur'dan. Neyse. Şimdi diğer mağaraya geldim. Şuna bakın.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino. Arkadaşlar sizce Ballerina Cappuccino mağarası nasıl? Tahmin edin bakalım. Neyse atlıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Hayır. Ha? Nereye geldim lan ben? Siz de kimsiniz? Arkadaşlar siz de kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden? Çekilin. Ne? Bana bir şey göstermeye çalışıyorlar. Oraya mı gireyim? Tamam giriyorum ama lütfen kötü bir şey yapmayın. Oldu mu istediğiniz? Ne yapıyorsunuz siz? Arkadaşlar bilgisayardan bir şeyle uğraşıyor. İnşallah kötü bir şey yapmazlar inşallah. Lütfen kötü bir şey yapmayın, lütfen kötü bir şey yapmayın. Hı? Ne oluyor lan? Ulan doktorlar ne yaptınız siz? Hı?
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino. Şuna bakın. Burada da sandık var. Silah çıktı buradan. Bu demek oluyor ki Ballerina Cappuccino'yu öldürmem lazım. Ulan doktorlar, niye böyle bir şey yaptınız? Şuna bakın. Deney yaptılar resmen. Neyse gel buraya Ballerina Cappuccino. Seni öldürmem lazım. Hemen seni öldürüp Bu mağaradan çıkmam lazım. Gel buraya, gel buraya. Hadi artık. Hayır hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Burada bir sürü iskeletler var. Al bunu ballerina cappuccino, al. Seni acilen öldürmem lazım. Hadi öl artık, öl artık, şuna bakın. Sonunda öldürdüm onu. Şimdi hemen bu mağaradan çıkmam lazım. İşte merdiven var orada. Hemen çıkmam lazım bu mağaradan. Evet, çıktım. Arkadaşlar şu doktorlara bakın. Ulan doktorlar, ulan doktorlar. Ulan sizle hiç uğraşamayacağım. Hemen bu mağaradan çıkmak istiyorum. Sarmaşıkları kırayım da hemen çıkayım buradan. Sonunda çıktım. Ulan o neydi lan öyle? Doktorlar resmen tuzak kurmuş bana. Neyse, şimdi 3. mağaraya geldik.
Capu capu cappuccino assassino!
Cappuccino Assassino. Evet. Şimdi atlayacağım arkadaşlar birazdan. Ama atlamadan önce arkadaşlar bu mağarayı atlamamı istiyorsanız aşağıdan video like atmayı ve kanalımıza ise abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, gerçekten videolara çok emek veriyoruz. Neyse, atlıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Atlattım. Hı, nereye geldim lan ben? Ulan burası neresi? Hayır. Arkadaşlar yoksa burada düşündüğüm şey mi var? Burada tuzaklar var, evet. Arkadaşlar karşıya çok hızlı bir şekilde geçmem lazım. Koş koş koş, hayır hayır hayır. Arkadaşlar ok yağmuruna tutuldum resmen, koş koş. Geçtim. Şuna bakın. Neyse en azından geçtik. Şimdi burada bir şey var. Ha? Sprunkiler. Burada sprunkiler var. Burada bir şey diyor. Anahtarı bulup onları kurtarmalısın. Anahtar burada değil, burada silah var. Demek ki açalım şöyle kapıyı. He?
Capu capu cappuccino assassino!
Cappuccino Assassino. Ulan Cappuccino Assassino. Hemen anahtarı ver. Masum sprunkileri serbest bırak.
Assassini cappuccini!
Ulan demek ki bunu sen istiyorsun. Evet. Anahtarı görüyorum. Arkasına saklamış, şuna bakın. Ulan seni öldürmem lazım. Oha şuna bakın. Arkadaşlar havaya uçurdum resmen. Yuh. Hemen mermi değiştirip onu tekrar. Ne yapıyor lan bu? Etrafında dönüyor resmen. Ulan öl artık. Cappuccino işte bu. Tamam. Şimdi bu anahtarı alıp onları hemen kurtarmam lazım. Koş koş koş. Onlar masum çünkü. Evet. İlk bunu kurtardık, tamam. Şimdi sıra bunda. İşte onu da açtık, tamam. Sprunkiler artık serbestsiniz. Cappuccino Assassino'yu öldürdüm. Sprunkileri serbest bıraktım. Tamam. Hemen buradan geri dönüp şimdi diğer mağaraya girmem lazım. Koş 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 koş. Neyse gidelim bakalım. Sonunda döndük. Şuna bakın ya, Sprunki'yi ne hale sokmuş. Neyse şimdi sırada Bırbır Patapim mağarasına geldik.
Brr brr patapim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Atlıyorum. Atladım. Geldik. He? Burası neresi lan böyle? Burada Steve var. Steve ne yapıyorsun? İyi misin?
Oo, hoş geldin. Ben de burada balık tutuyordum. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim iyiyim Steve, teşekkür ederim. Steve sana bir şey sormak istiyorum. Buralarda hiç Bırbır Patapim'i gördün mü?
Yo, görmedim. Niye ki?
Neyse boş ver Steve, ben gideyim. Burada bir tane kapı var, açalım şöyle.
Ha? Ulan burası nereye gidiyor böyle? Gidelim bakalım. Ha? Burada bırbır patapimler var, evet. Burada bir tane sandık var. Pistol çıktı. Evet, gidip konuşalım bakalım bırbır patapimlerle. Bırbır patapimler, nasılsınız, iyi misiniz? Ha, ne oluyor lan? Niye saldırıyorsunuz bırbır patapimler? Ulan çekin gidin lan arkadaşlar, şunlara bakın. Saldırmaya başladılar. Ulan gidin buradan. Olamaz olamaz olamaz, saldırmaya başlıyorlar gerçekten de. Ulan çekin gidin. Ulan şuna bakın. Niye saldırıyorsunuz durduk yere, ne yaptım ben size, bir şey yapmamıştım ama. Ölün artık, ölün artık. Olamaz, mermim bitti. Ulan şu mermimi değiştireyim de. Şimdi gelin, evet birini öldürdüm. İşte onu da öldürdüm, çok iyi. Ulan şuna bakın, durduk yere saldırmaya başladılar. Neyse, bırbır patapimleri de gördük. Onların da işini bitirdik. Burada bir tane kapı var, çıkalım bakalım buradan. O neydi lan öyle? Şuna bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bırbır patapimler durduk yere saldırmaya başladılar. Neyse arkadaşlar, bütün mağaralara girdik. En sevdiğiniz mağara hangisiyse arkadaşlar yorumlara yazın. Arkadaşlar benim en sevdiğim mağaram tabii ki de
Tung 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 sahur.
Tung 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 Sahur. Arkadaşlar Tung Tung Sahur mağarası çok güzeldi gerçekten de. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atarak kanalımıza abone olarak arkadaşlar bize destek verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.